İnsan karanlıktan hep korkmuş ve onu aydınlatmak için hep bir ışık kaynağı aramıştır. Ateş, fener, lamba, mum. Ama bir mum ki karanlığa daha fazla karanlık katabilir, hatta karanlığın ta kendisi haline gelebilir. Yalan.
Gerçeğin olduğundan farklı, kısmen ya da tamamen farklı söylenmesi ya da anlatılması ya da gösterilmesi.
Öncelikle toplumsal ve tarihsel açıdan bakmak gerekiyor, sosyolojik açıdan düşünmek için. Yani ahlaki pozisyonu bir kenara bırakmamız lazım. Bunun doğru veya yanlış olması değil de tarihsel veya toplumsal açıdan bireylerin, grupların ya da diğer toplumsal kategorilerin yalan söylemesine iten koşullar nedir? Buna bakmak gerekiyor.
Peki ahlaki olarak din yalana nasıl bakıyor?
Kur'an-ı Kerim'de yalanla ilgili kizb kavramı kullanılır. Kizb, mastar, kezebe fiilinden. Biz bunu şu anki Türkçemizde tekzip olarak kullanıyoruz. Yani yalanlamak. Mesela hakkında gazetede çıkan bir haberi falanca tekzip etti deriz. Ne dedi? Yani o haberi yalanladı. O öyle değildir, doğrusu budur şeklinde. Aynı kökten türemişlerdir. Farklı kalıplardan mastardır. Bunlar isimdir yani. Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık 300 yerde yalan mevzusu geçmekte. Şahitlik ettiğiniz kimseler zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Yani doğru söyleyin, yani yalan söylemeyin. Çünkü Allah ikisine de daha yakındır. Zengine de yakındır, fakire de yakındır. Yani onların yaptığının doğru mu yanlış mı olduğunu sizden daha iyi bilmekte. Ama kurmuş olduğu düzen içerisinde sana bir rol düşmüş, şahitlik etmek durumunda kalmışsın. Sen ne yapacaksın? Seni sınıyor Allah, seni imtihan ediyor. Yoksa onların durumunu bilmediğinden dolayı değil. Dünyanın düzeni için bu önemli. Dolayısıyla hakka, adalete uygun davranan insanlar için de ahirette de bunun mükafatı vardır. Ama dünyada da gerçeğin ortaya çıkması, düzenin sağlanması adına bunlar mühim.
Bizim için Hristiyanlıkta tek bir görüş var.
Doğruyu söylememek, dürüst olmamak, yalan söylemek, yalan günahtır. Tanrı'nın istediği bir şey değil. Bunu hem buyruk olarak görüyoruz. 10 buyrukta bir tanesi yalan söylememek, yalan yerine tanıklık vermemek. Aynı zamanda İsa'nın örneğinde onu görüyoruz. Hristiyanlıkta İsa'nın örneği, Mesih İsa'nın yaşam tarzı bizim için bir merkezdir. İsa nasıl yaşadıysa biz ona göre hayatlarımızı ayarlamak istiyoruz. Mesih İsa yalan söylemedi. Tam tersi zor olduğu halde her zaman doğruyu söyledi. Bizim için de aynı şekilde yalan söylemek o zaman günah ve doğruyu söylemek zor olduğu halde doğruyu söylemek önemlidir.
Yalan söylemenin kötü olduğunu düşünen insan, doğruyu söylemekte zorlanınca işin içinden yalanı renklendirip masumlaştırarak çıkmış.
Bir kocanın eşini veya sevgilisine şiddet uygulaması için de gerçekleştirilmiş bir eylemde olabilir yalan. Bunların hepsini birer strateji bağlamında düşünmek, sosyolojik düşünmenin aslında en temel gereği. Çünkü diğer türlü ahlaki bir norm içerisine koyup böyle yargılama durumunu gerektiriyor.
Felsefi açıdan eğer gerçekten sabit bir ahlak varsa, iyilik, kötülük kavram varsa, ancak Tanrı varsa bu kavramlar anlamlı olabilir. Eğer mutlak anlamda yasa veren, doğruyu, kötüyü karar veren yoksa neye göre iyi ya da kötü diyebiliriz ki? Bir Tanrı olmadan mutlak anlamda iyilik ve kötülük tutarsız bir kavramdır. Biz bir anlamda günahın etkisini taşıyan bir dünyada yaşıyoruz. Günah bir kez dünyaya girdikten sonra bütün dünyada günahın etkisini görüyoruz. Hastalık var, ölüm var, kötülük var, adaletsizlik var, yolsuzluk var, yalan var. Diğer kötülüklerde olduğu gibi bozuk bir dünyanın bir parçası. Dolayısıyla bozuk, yani böyle günahın etkisini taşıyan bir dünyada yaşadığımız için kötülük olacak, kötülük var. Aynı zamanda şeytan var. Biz Hristiyanlıkta ruhsal güçlere inanıyoruz, ruhsal varlıklara da inanıyoruz. Tanrı var, şeytan da var. Şeytanın isteği Tanrı'nın isteklerini iptal etmek, saptırmak, insanlara günah çekmek.
Ve dolayısıyla şeytan da günahın, yalanın bir kaynağı olarak gösterilebilir. Hatta Mesih İsa da aynı şey diyor. Şeytan yalanın babasıdır diyor. Ama bozuk bir dünya olmazsa, şeytan olmazsa yine yalan olabilir. Çünkü biz varız. Ve insanların günahlı istekleri var.
Kimisi efendim bir menfaat elde etmek için yalan konuşur. Kimisi zarara uğramamak için yalan konuşur. Kimisi utandığından dolayı yalan konuşur. Çocuk anne babasına işte yaptığı bir yanlıştan dolayı yalan konuşur. Eşler birbirlerine farklı sebeplerden yalan konuşur. Zira yalanın temeli insanın tutumları, davranışlarıdır.
Çıkar sağlamak için, yani çıkar kelimesi biraz sıkıntılı tabii ama böyle diyelim. Çıkar sağlamak için, o çıkar sağlama koşullarının devamı için söylenen yalanlar olabilir. Hem de buna karşılık hayatta kalma mücadelesi için oluşturulan stratejiler dolayısıyla söylenen yalanlar olabilir. Ama bizi bazı toplumsal ve tarihsel koşulların yalan söylemeye ittiği çok aşikardır. Yani burada ahlaksal bir pozisyondan sıyrılmak için mutlaka bunun kaynağını kendi hayatımızda, kendi kişiler arası ilişkilerde ve bu ilişkilerin dinamiğinde bulmak gerekiyor.
Benim olan ve senden aldığım nem varsa hepsini hayır cemiyetlerine devrettim.
Çocuksun be! Ama biraz büyü artık.
Yarın öğrenirsin. Burası kimsesiz çocuklar yurdu olacak. Fabrikada Kızılay'a kalacak. İyi düşünmüşüm değil mi?
Ne zaman devrettin?
Dün.
Evleneceğim kadının senin gibi iyi kalpli olmasını isterdim zaten.
Hala inanmıyorsunuz değil mi?
Yalan, yalan söylüyorsun.
İnanmazsanız göstereyim.
Mitomani dediğimiz bir hastalık var. Mitomaniye tutulmuş olanlar sürekli yalan söylerler ama gerekse de gerekmese de. Herhangi bir konuyla ilgili. Çıkarları olmaksızın. Bu bir hastalık. Antisosyal kişilik dediğimiz ya da narsistik kişilik dediğimiz kişilik bozukluğu olanlar da yalan söylerler. Onların da çıkarlarına uygundur. Edinilmiş oluşu çıkarlarına uyduğu için yalan söylemeye de devam ediyorlar ödüllendikleri için.
Kişi eğer başında akıl sağlığı normalde yerindeyse muhtemelen yalanı çok çok söyleye söyleye adeta bir yaşam biçimi haline getirmiştir. Ve ondan sonra da yalansız yapamamaktadır. Bir tanıdığım vardı, neticede intihar etti. Bütün hayatı adamın yalanmış.
İşte okul okuduğu yalanmış, kayıt yenilememiş, ailesinden uzak bir yerde, evli aynı zamanda. Ama dersler hep süper söylentiye göre. Diplomayı aldığını söylemiş, meğer yalanmış. Notları çok süpermiş, yalanmış. Kaldığı yer çok güzel, yurtta kalıyorum, yalanmış. Mezbelelik bir yer. Meğer bulunduğu şehirde farklı farklı işlerle meşgul, farklı farklı insanlarla diyalog halindeymiş. Neticede aileye yansıttığı tiple gerçek hayattaki hal çok farklı olunca bu tezatlıklar onu neticede bunalıma soktu ve intihar etti. Allah muhafaza. Dolayısıyla eğer başka bir nedeni yoksa bunu da ancak tıp tespit eder. Olabilir. İnsanlar bazen genetik olarak doğuştan ruhi sıkıntılara, hastalıklara meyilli ya da bilkuvve içinde var olarak adeta doğuyorlar. Bir hadisede ortaya çıkıyor bu ruhsal bunalımları. Birçok nedeni olabilir tıbbi ama eğer normal sağlıklı bir insan da bir zaman içerisinde yalan bunun hayat biçimi haline gelmişse, hastalık haline gelmişse o başta söylediği, sık başvurduğu, her durumda başvurduğu, yalan üzere kurduğu bir hayatın neticesinde hastalık haline gelmiştir ki, hastayken söylediği yalanları belki Allah affeder ama o ana gelinceye kadar ki o süreci bilmiyorum affeder mi? Çünkü onlar günahtı, bilinçliydi. Eğer böyleyse.
Ama bir de hastalık olmaksızın duruma bağlı. Hani şu klasik dün gece ders çalışamadım, elektrikler kesilmişti öğretmenim gibi bir durumda öğrencinin yalan söylemek zorunda kaldığı, o duruma bağlı olarak ortaya çıkan bir yalan.
Yani aile içerisindeki oluşan durumu, var olan koşulları koruyabilmek için bireyler veya gruplar yalan söylemeye itebilirler kendilerini. Yani aslında bir çeşit statükonun korunması ve bunun için harcanan bir çaba. Ama bunu tabii yapan kişinin sınıfına veya mensup olduğu gruba göre değişebilecek bir durum. Yani bunu eğer iktidardan bir pay alma mücadelesi veya var olan toplumsal koşulları koruma stratejisi olarak düşündüğümüzde örneğin burjuvazinin daha çok yalana ihtiyacı vardır. Kendi iktidarını koruması, sınıflar arası ilişkileri olduğu gibi devam ettirmesi, hatta belki sermaye birikimini daha da fazlalaştırması için. Ancak işçi sınıfına veya diğer sınıflara baktığımızda onların zaten toplumda var olduğu koşullar bazı bu koşulları korumak veya daha alt sınıflara düşmemek için yine yalan söyleyebilir.
Ama ancak tabii bu burjuvazinin söylediği yalanlara göre çok büyük çaplı veya kitleleri daha fazla etkileyecek yalanlar değil, daha çok kendi çevresinde, kendi ailesinde, yani sosyalleşmesi nasıl olduysa tabii aile burada çok zorunlu bir şey, kategori değil. Buna dair böyle yalanlar söyleyebilir. Yani kendi pozisyonunu koruyacak yalanlar.
Toplumda yalan birçok farklı koşullara göre ortaya çıkmaktadır. Sınıfsal farklılıklar ya da farklı yaş grupları.
Yalan söyleyen bireyde kişilik bozukluğu yoksa ya da organik bir patolojisi yoksa, bu çocuk yine yalan söylüyorsa ya da bu kişi yine yalan söylüyorsa çok büyük ihtimalle annesinin ya da babasının ya da ikisinin birden çok aşırı kontrolcü, aşırı cezalandırıcı olduğunu düşünüyoruz. Çok kontrol eden ebeveyninden kendisini korumak için ya da ceza almamak için çocuk yalan söylemeye başlıyor ve o yalanlar hayatı boyunca da ne zaman zorlanıyorsa çok kolay bir şekilde aklına geli geli veriyor. Çocukluk yaşamıyla bağlantısı bu. Cezalandırıcı ya da aşırı kontrol edici ebeveyn.
10 yaşında olan bir kızım var, bir de 3 yaşında olan bir kızım var. İkisi çok farklı. İkisini de aynı şekilde dürüst olmayı öğretiyorum. Yalan söylemelerini istemiyorum. Eğer küçük kızım yakalanmayacağını düşünürse yalan söyler. 3 yaşında çünkü. O ancak cezalandırılmamak için itaat etmeyi biliyor şu anda. Böyle küçük bir kız olduğu için. 10 yaşında olan kızım ama daha büyük, daha olgun, duygusal anlamda yüreği de daha olgunlaştı. Ve o yalan söylemek istemiyor. Onu sevdiğimi bildiği için, sevildiği için yalan söylemek istemiyor. Bir yaptırım söz konusu değil burada. Yalan söylersen şöyle bir şey olacak sana şeklinde. 3 yaşında olan kızım için uygun. 10 yaşında olan kızım için ama gerek yok. Uygun da değil. O olgunlaşıyor. O yalan söylemek istemiyor. Hata yapıyor mu? Yalan söylüyor mu bazen? Yapıyor. İtaatsizlik ediyor. Cezalandırılmamak için itaat etmiyor ama.
Onu sevdiğim için itaat etmek istiyorum.
Ergenlikte gene özgürlüğü için, bağımsızlığı için ya da varoluş için söyleyebilir.
Yani var olan durumu ben nasıl olur da, örneğin ben nasıl olur da bugün akşam 12'ye kadar arkadaşlarımla eğlenebilirim. Bunun yolları var. Ya doğrudan aileden, anneden, kayınvalideden, valideden izin alacağım ki bu mümkün değil, izin vermeyecek, ya da yalan söyleyeceğim. Örneğin işte jalelerle ders çalışmaya gidiyorum. Bu bir şey. Yani bu tarz bir stratejiyi farklı farklı koşullara uygulayabiliriz.
Yetişkinlik zamanında, gerektiği zamanlarda söyleyebilir. Yaşlılıkta, demansta ya da frontal lob dediğimiz beynin ön bölgesinin tümörlerinde organik sebeplerle yalan söyleyebilir. Her yaş grubunda var.
Peki kadınlar mı daha çok yalan söyler yoksa erkekler mi?
Erkeklerin daha çok söylediği söylenir. Ama daha bir başka araştırmada şöyle bir sonuca varılmış. Kadınlar yalanı çok organize bir şekilde söyledikleri için kadınların yalan söylediği genellikle anlaşılamıyor. Erkekler bu konuda beceriksiz oldukları için erkeklerin yalanları daha çabuk fark ediliyor. O yüzden erkeklerin daha çok yalan söylediği düşünülüyor olabilir. Yani yalan söyleme becerileri ya da beceriksizlikleriyle ilgili.
Özellikle de bu gelenek, örf, adet falan dediğimizde benim tabii aklıma doğrudan toplumsal cinsiyet konuları geliyor. Hani örneğin kadının pozisyonunu, tabii bu sadece erkeklere karşı alınan bir şey değil, patriarkal düşünce kadınlar tarafından da uygulanan, onların bedeniyle de vücutlaşan, cisimleşen bir şey olduğu için bu hani kadınların kadınlara yalan söylemesi biçiminde de olabilir. Yani bir taraf var olan toplumsal cinsiyetçi rolleri ve düzeni devam ettirmeye çalışırken diğer taraf bunu kendi gündelik yaşamında aşmaya veya kendi davranışlarını kısıtlayan bu tür rollerin dışına çıkmaya çalışır. Böyle bir durum olduğunda da elimizdeki aslında en büyük strateji yalan söylemek olabilir bu durumda. Yani hani bu çelişkinin aslında en büyük sebebi en azından bu örnek özelinde bir baskı unsurunun olması ve bu baskı unsuruna karşılık bir karşı çıkma mücadelesi, bu baskıyı öteleme, baskıyı reddetme mücadelesi olarak dönüşebilir. Diğer taraftan bu baskının yeniden üretiminde de yalan olabilir. Yani Sadece bunu kurban pozisyonunda olan bireyler değil, baskının yeniden üretilmesinde rol oynayan bireyler veya gruplar da yalan söyleyebilir.
Do you like school?
Yes.
Bir aralar yalan makinesi de bu fiziksel belirtileri ölçmek için keşfedilmişti. Hala kullanıldığını da biliyoruz ama pek işe yaradığı da söylenemez. Çünkü beceriksiz yalancılarda zaten hepimizin anlayabileceği işte sesinde bir titreme, kekeleme, yüzünde kızarma, bakışlarını kaçırma, ellerinde hafif bir titreme gibi klasik belirtiler olabiliyor. Ama profesyonel yalancılarda ne biz ne yalan makinesi ayırt edemiyor.
Yalan, iyi ya da kötü birçok şeye sebep olsa da yalanın kaynağı insan ve onun içgüdüleri, hırsları, duyguları, istekleri, kısacası insana ait şeyler var oldukça yalan da var olmaya devam edecek. Belki daha iyi bir hayat isteği, belki büyük bir korkunun paniğiyle meydana gelecek, söylenildiği yere göre üzerine renkler konulacak. Beyaz, pembe, kara. Kimimiz rengine göre beğeneceğiz, kimimiz yalanın üzerine hiçbir renk yakıştırmayacak kadar ondan nefret edecek. Tabii en baştaki gerçeği hatırlayacak olursak, insan var oldukça yalan da var olacak.